Arkadaşlar, şu anda düvem erken doğum gerçekleştirmiş. Gününü de tam bilmiyorduk. Koşa koşa geldim. Bakalım ne yapabileceğiz. Arkadaşlar, miniğimizi bağladık. İlk müdahaleyi biraz yaptım. Bu konularda daha çok eşim başarılı. Ben değilim açıkçası. Bir erkek danamız oldu. İsmini henüz koymadık. Birazdan eşim gelecek. Emzirecek. Annesi çok huysuz. Kıskanıyor yavrusunu inanılmaz derecede. İlk baş yanına yaklaştırmadı beni. Ama şimdi biraz daha alıştı. Güvendi bana. Ona zarar vermeyeceğimi anladı. Bakar mısınız? Maşallah deyin lütfen. Çok sevimli ya. Ben hep bunu bekliyordum. Kızım dur, tamam, bu telefon. Zararsız. Bir de tam tosunumuzun yanında Ferit Korhan'ımız. İster istemez zarar verir diye korkuyorum. Birazcık üşüyor. <laughs> Annesi yalıyor şu anda onu. Ayaklanmaya çalışıyor. Ben de müdahale ediyorum. Şşt, yakışıklı. Bak. <laughs> Hadi bakalım. İlerleyen videolar, yine video çekeceğim ilerleyen zamanlarda. Kızım dur, tamam.